Rahmi Turan'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Sıfır itibar. Abdüllâtif Şener olayı, sanırım siyasette ders kitaplarına girecek bir vakadır. Dersin konu başlığı, siyasi intihar nasıl olur veya siyasette kimler ihanet eder, şeklinde olabilir. Ben onu çok deneyimli, ağzı iyi laf yapan, görüşleri tutarlı bir devlet adamı sanırdım. Son güne kadar konuşmaları ve davranışları öyleydi ama gerçekte öyle değilmiş meğerse, bir maskeymiş bu. Birdenbire gerçek yüzünü ortaya çıkardı, güvenilmez, rüzgara göre yön değiştiren sıradan bir siyasetçi olduğunu gösterdi. Halk T V'deki bir programda, itiraf niteliğindeki konuşmasıyla itibarı bir anda sıfır oldu. Kendisini Konya milletvekili yaparak on yıldır sırtında taşıyan C H P, yani Kılıçdaroğlu, bu seçimde onu aday yapmamış. Vay efendim, neden yapmamış? Abdüllâtif Bey'i rencide etmişler. Anasından milletvekili olarak doğru sanki. Hemen Kılıçdaroğlu'na kılıç çekmiş, Cumhurbaşkanı seçiminin birinci turunda oyunu ona değil Sinan Oğan'a vermiş. İkinci turda ise, geçersiz oy kullanmış. Ancak, geçersiz oy verdiği iddiası, resmen yalan çıktı. Meslektaşımız Barış Pehlivan, Abdüllâtif Şener'in oyunu Ümitköy Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde, dört bin doksan numaralı sandıkta kullandığını ve bu sandıktan geçersiz oy çıkmadığını, ıslak imzalı tutanağı paylaşarak kanıtladı. Abdüllâtif Bey demek ki, ikinci turda oyunu kime verdiğini açıklamaya utandı. C H P'li Özgür Özel, onu içim acıyarak, kanım donarak izledim, dedi. Abdüllâtif Şener, tutarsız davranışı ve şaşırtıcı itirafıyla, siyasetteki itibarını bizzat kendisi yok etti. Şener'in, sürekli yanında yer alarak alkışladığı Kılıçdaroğlu'na ihaneti ibretlik bir olay. Kendi tutku ve hırslarının esiri olmak böyle bir şey işte. Her siyasetçi Abdüllâtif Şener gibi vefasız değildir tabii ki. Onun neden böyle davrandığının kokusu yakında tüm çıplaklığıyla ortaya çıkar. C H P içindeki Kılıçdaroğlu muhalifleri, Abdüllâtif Şener'in ihanetinin kendilerini haklı çıkardığını düşünerek seviniyor. Neredeyse göbek atacaklar. Bazı C H P'lilerin, biz söylemiştik. Bunları partiye alma dememiş miydik? C H P'ye tepeden paraşütle indirilenlerin çoğu böyle. Çıkarları bozuldukları anda partiyi satarlar. Dediklerini duyuyorum. Kim bilir, belki de haklılar.
Mehmetçik Vakfı'na bağış. Rahmetli Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in yurt dışı gezilerinde tanıştığımız emekli Albay Tahsin Ataizi'nden bir e-posta aldım. Şöyle diyor: Çok değerli kalemimiz Rahmi Ağabey. Sizin gibi Güneydoğu'daki önemli güvenlik bölgelerinde askerlik görevini yapanların, Mehmetçik Vakfı'na bağışlar konusunda hassas olduklarını biliyorum. Önümüz, yirmi sekiz Haziran, Kurban Bayramı. Şehitlerimizin çocukları hepimizin de çocuklarıdır. Şehit ve gaziler adına kurulan, Türk Silahlı Kuvvetleri Mehmetçik Vakfı'na yapılacak bağışlarla şehitlerimizin çocuklarını maddi ve manevi sahiplenmiş oluruz. Bağışın miktarı önemli değildir. Az ya da çok bütün bağışlar değerlidir. Dostlara, okurlara, yurttaşlara, Mehmetçik Vakfı'na yapılacak bu yardımlarla, şehit çocuklarının okuyup, kaymakam, subay, polis, astsubay, öğretmen olacaklarını hatırlatırsanız bizleri mutlu edersiniz. Saygılarımla arz ederim. Emekli Albay Tahsin Ataizi. Tebessüm. Bu yaştan sonra, iki sevgili, tanışıp birlikte oturmaya karar vermiş ve güzel bir ev kiralayıp yerleşmişler. Aradan uzun yıllar geçmiş. Sonunda kadın, bu böyle devam etmez. Artık evlenmemiz lazım şekerim, demiş. Adam umutsuzca başını sallayarak, haklısın, demiş, tabii ki evlenelim ama bu yaştan sonra bizi kim alır ki? Günün sözü, boşboğazlık eden herkes dilinin belasını çeker. Bu yazı Rahmi Turan'ın on dokuz Haziran iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.